Şimdi Ne Var Ne Yok ekibi olarak sizler için Highway Outlet'teyiz. Highway Outlet'te MENGEN sofrasındayız. Evet, MENGEN sofrasının bir alt katında devasa bir mutfağın içindeyiz şu an. Efkan Yazıcı ustamız da bizimle birlikte. Şimdi sizi biraz tanımak istiyorum ilk önce ve ardından da yemeklerimize geçmek istiyorum.
Adım Efkan Yazıcı. 38 senedir bu meslekteyim. Türkiye Aşçılar Federasyonu'nun kurucu üyesiyim. Ayrıca İstanbul Profesyonel Aşçılar Derneği'nde yönetimdeyim.
Verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Peki biz bugün hangi yemekleri yapacağız?
Bugün Türk ve Osmanlı mutfağının baş tacı yemeklerinden HÜNKARBEĞENDİ yemeğini yapacağız. Arkasından gene bizim Bolu MENGEN yöremize ait Bolu MENGEN pilavını yapacağız. Ve annelerimizin, ninelerimizin lezzetleriyle yaptığı yöresel çorbamız olan yoğurtlu patates çorbamızı yapacağız.
Menü harika. Bir an önce başlayalım o zaman.
Evet, ilk önce HÜNKARBEĞENDİ'nin yapımıyla, bunun için gerekli malzememiz ince doğranmış soğanımız, sarımsağımız, ince doğranmış kabuğu soyulmuş domatesimiz ve dananın yumurta kısmından kuşbaşı etimiz. Yağımız var, tuz, karabiberimiz var, salçamız var. Beğendiği yapmak için de bostan patlıcanımız, kaşar peynirimiz, sütümüz var. Yeteri kadar yağımızı koyduk. 4 kişiye göre soğanımızı, ilk önce ince doğranmış soğanımızı,
Kaç tane soğan vardı?
2 adet soğan. 2 adet soğan.
Şimdi içinde yağ var, iki tane de soğan var.
Ve evet, 4 diş de sarımsağımız var.
Şimdi sarımsak katıyoruz, değil mi?
İnce doğranmış sarımsağımızı ilave ediyoruz. Hafifçe pembeleşinceye kadar, sararıncaya kadar kavuruyoruz. Erime aşamasına geldi zaten soğanlarımız. Daha sonra kuşbaşı doğranmış etlerimizi karıştırmaya devam ediyoruz. Yardım edebilirsiniz bana.
Teşekkür ederim. <laughs> Peki bunu ne kadar bekleteceğiz?
Şimdi etlerimizi suyunu salıp çekinceye kadar kavuruyoruz.
Tahmini süresi ne kadar peki?
Bir 6-7 dakika.
Vereyim böyle.
Daha sonra salçasını verip, hafif ununu verip, bağlamasını yapıp kaynamakta olan et suyumuzu ilave edip pişmeye bırakacağız. Arkasından da beğendi yapımına geçeceğiz. Evet, artık etlerimiz görüyorsunuz toparladı kendini. 2 dakika içinde hemen salçasını verip güzel bağlamasını yapacağız. Suyunu vereceğiz. Kaynamakta olduğu sürece üzerine gelen köpüğünü alacağız. Bakın ne yaparsak yapalım muhakkak köpüğünü alalım. Şerbet dahi yapsak, tatlı şerbeti, üzerine gelen köpüğünü almak zorundayız. Bu sosun kalitesini bozar almazsak.
Salçasını ilave ediyoruz. Ayrıca tarifimizde yer alan 4 domatesin 2 tanesini kabuğunu soyup ince ince doğradık. 2 tanesini içine atacağız kavururken son aşamada.
Şimdi yemeğimiz ne durumda?
Bakın domateslerimizi ve salçamızı verdik. Etler suyunu saldı, çekti. Şimdi etimizin suyunu veriyoruz. Etlerimizin üzerine çıkıncaya kadar. Evet. Yemeğimizi karıştırıp pişmeye bırakıyoruz.
Ne kadar bekleyecek böyle?
Altını da kısıyoruz. Bir 30-35 dakika gibi kısa sürede pişecektir.
Tamam. Etlerimiz pişerken şimdi Hünkar Beğendi'nin beğendi kısmını yapacağız. Ustam sizdeyiz.
Evet. Patlıcanlarımızı yağda közlüyoruz. Şimdi biraz sonra beraberce soyacağız ve beğendiğimizi yapacağız. Evet. Yağımızı koyduk.
Tamam.
İlk önce meyhanesini yapıyoruz.
Bunun kıvama getiriyoruz sanırım.
Tabii. Onun kokusu gidinceye kadar
Ne kadar karıştıracağız bunu?
2 dakika, 2 dakika.
Şimdi közlenmiş patlıcanlarımızın kabuklarını soyuyoruz.
Evet. Bunun için 2 adet bostan patlıcanımızı
Hı hı.
közledik ve kabuğunu ince şekilde soyup ne yapıyoruz? İlk önce kuşbaşı ufak ufak doğruyoruz. Tencereye doğranmış patlıcanlarımızı ekliyoruz.
Ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz değil mi?
Tabii. Biraz daha pişmesini sağlıyoruz. Beraberce bir 5 dakika daha pişiriyoruz. Bütün ilave ediyoruz. Bir yandan karıştırmaya devam ediyoruz.
İyice kıvamına geldi.
Tabii, tabii. 1-2 dakika daha bu şekilde güzelce kavuruyoruz. Bundan sonra tuzunu, karabiberini ve rendelenmiş kaşar peyniri ilave edip tadını kontrol edip kapatacağız.
Tamam, hadi o zaman.
İlk önce tuzunu atıyoruz. Yeteri kadar. Karabiberini atıyoruz.
Sırada ne var?
Evet, rendelenmiş kaşar peynirini ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Kıvamını ayarlayacağız. Bu arada tas kebaplık etimizin pişmesini kontrol ediyoruz.